Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün e, tavuk etli sebzeli bulgur pilavı pişireceğim. Bugün menümüzde o var. E, tavuk etli e, bulgur pilavı nasıl pişer onu size tarif edeceğim arkadaşlar. Tavuğumu güzelce yıkadım. Böyle ben e, tüm bir tavuk aldım. Siz ister but ister göğüs alabilirsiniz. Ben tüm bir tavuğu aldım, yıkadım, temizledim güzelce. Şimdi ocağımı yaktım. Tencereme koyacağım ben bu tavuğu, pişecek güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tatlı kaşığı da bir tatlı kaşığı da şöyle tuzunu koyuyorum. Tavuğun pişmesini bekleyeceğim. Güzelce haşlanacak tavuğum. Tavuğum suda haşlandı arkadaşlar. Çıkardım sudan. Şimdi böyle dittim ben de. Kalanını şöyle size göstermek için şunu bıraktım şöyle. Böyle ince ince dittim. İyice. Şimdi ditme işim bitti. E, pilavıma başlayacağım. Ocağımı yakıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı e, tereyağı koydum. Şöyle bir iki yemek kaşığını geçiyor. Bu kadar da sıvı yağ koydum. Şimdi şöyle iki orta boy soğanı ince ince kıydım. Şöyle beş altı dal, beş altı tane de sivri biber. Şöyle bir tane de kapya biberim vardı. Onu doğradım ince ince. Şimdi bunların böyle bir kavrulmasını bekleyeceğim. Burada şöyle iki üç üç diş de sarımsak doğradım ince ince. Şimdi bu, bu soğan ve biberlerim kavruldu. üç tane orta boy domatesi soydum. Küp küp doğradım. Şimdi bunu da şöyle bir karıştırayım. Şöyle bir yemek kaşığı da salça koyuyorum.
Şöyle yarım tatlı kaşığı karabiber. Baharatlar arzuya bağlı arkadaşlar. İstediğiniz baharatı e, koyup tatlandırabilirsiniz baharat. Her zaman kişinin kendine ait. Şöyle bir tatlı kaşığı da pul biberi koydum. Bir tatlı kaşığı da tuzunu koyuyorum. Şimdi biz bugün kalabalığız, çocuklar var arkadaşlar. Ondan dolayı ben üç su bardağı koyuyorum. Siz kişiye göre azaltıp çoğaltabilirsiniz bu malzemeleri. Burada üç su bardağı e, bulgurum var. Bu bardakla üç su bardağı bulgurum koydum. Şöyle bir güzel kavuracağım bunları. Şimdi bu e, haşladığım tavuğun suyundan koyuyorum buraya da. dört su bardağı, aynı bardakla dört su bardağı da tavuğun suyundan koyuyorum. Şöyle iki bardak da normal çeşme suyundan koydum. Şimdi ağzını kapatacağım. Kaynamasını bekleyeceğim. Şimdi pilavımız böyle kaynamaya başladı arkadaşlar. Yarı pişti. Şimdi e, tavuğunu koyacağım artık. Böyle ince ince dikmiş olduğum tavuk etlerini de şimdi karıştırıyorum. Şimdi böyle ağır ateşte, altını da kıstım. Ağır ateşte böyle yavaş yavaş kaynayacak. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Gördüğünüz gibi yarım saat falan kaynadı.
Çok güzel pişti. Şimdi bunu yufka ekmeğin üzerine dökeceğim. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti gördüğünüz gibi. Nefis bir pilav oldu. Ben yufka ekmeğin üzerine dökeceğim böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeği önceden suladım, yufka ekmeği. Üç tane ekmeğin üzerine döktüm böyle. Biz böyle seviyoruz arkadaşlar. Sizler nasıl seviyorsunuz bilmiyorum ama yorumlara yazarsanız memnun olurum.
Kakam.
İşte böyle. Evet arkadaşlar, pilavımı beğendiyseniz yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, yeni videolarda, yeni e, tariflerimle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.